Van'ın Edremit ilçesinde Engelsiz Yaşam Merkezi kapılarını VanGölü TV ekibine açtı. VanGölü TV ekibine özel bir performans sergileyen grup, içinde bulundukları durumdan çok memnun olduklarını dile getirdiler.
Van'ın Edremit ilçesinde Engelsiz Yaşam Merkezi kapılarını VanGölü TV ekibine açtı. VanGölü TV ekibine özel bir performans sergileyen grup, içinde bulundukları durumdan çok memnun olduklarını dile getirdiler.
Bu grupta bulunmam öncelikle toplumda bizleri çok saygıdeğer bir yere getirdi. Özellikle Engelsiz Yaşam Merkezi'nde de bulunmaktan, gerçekten bu grup içerisinde olmaktan gurur duyuyorum. Öncelikle İsmail Say başkanımıza da bizlere bu imkanı sundukları için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Yani bu grupta olmaktan gurur duyuyorum. Çok güzel yani.
Ekip önümüzdeki günlerde Edremit ilçesinin temsil edileceği konserlere hazırlanıyor.
Edremit Engelsiz Yaşam Merkezi'nde faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz. Önümüzdeki konserlerde artık belediyemizi bu konuda muhtemelen bayağı güzel şekilde temsil edeceğiz. Bir 3-4 yıla yakın oldu, birlikte bir ekip kurduk. Onun dışında en başında bireysel eğitimlerimiz vardı enstrüman alanında. Bu alanda geliştikten sonra birlikte bir müzik grubu oluşturduk. Tabii bu müzik grubu özel bireylerden oluşan bir müzik grubu. Birçok konserlerde, birçok etkinliklerde ya da birçok açılışta, bayramda çaldık. En son işte 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nde TRT Müzik'te sahne aldık bu ekiple birlikte. Bunun dışında işte çeşitli enstrümanlar çalan arkadaşlarımız var. Hem özeller hem de yetenek olarak da çok özel bir yeteneğe sahipler.
Evet, gazeteci yazar Ziya Türk'ün hazırlayıp sunduğu Gündemdekiler programında <clears throat> muhteşem bir program var. Ayrıntılarıyla izlemenizi öneriyorum. Perşembe günü yayınlanacak sevgili izleyiciler. Güzel bir program. Özellikle bu engelli kardeşlerimiz, hepimizin bir engelli adayı olduğunu unutmayarak izlemenizi, izlememizi ve buradan ders çıkarmamız gereken bir program. Ama hakikaten keyif alacaksınız. Konuşmaları, dertleşmeleri, müzik çalmaları, söylemeleri, her şey harika ve güzel görüntüler VanGölü TV ekranlarında olacak sevgili izleyiciler, kaçırmayın.